Hazır buradan şuraya geçmek istiyorum. Şimdi biz bir mesele hakkında fetva sorduğumuzda işte deniliyor ki tamam böyle yapılabilir. Ama işin bu fetvasıdır. Yok bir de takvası var. Takvası da şöyledir şeklinde geliyor. Bir işin fetvası varsa bize yetmiyor mu yani? Bana yeter mesela. Takva dediğimiz şey ne? Fetva varsa takva ne yani?
Şöyle diyelim, fetva ve takva ayrımını biz uygun bulmuyoruz. Bu bir. İkincisi, fakihler fıkıh ilminde hiçbir zaman takva yönü şöyledir, fetva yönü şöyledir ifadesini kullanmazlar. Sadece ihtiyata daha uygun olan budur ifadesini kullanırlar. Bir de böyle yapmak vera sahiplerine yakışır derler. Vera ne demek? Daha dikkatli, daha titiz, şüpheli şeylerden uzak durmak demektir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de yaptığı tavsiyesinde ne diyor? Şüpheli şeylerden uzak durun. Kalbinizi bir şey rahatsız ediyorsa ondan uzak durun diyor. Ama uzak durmak ayrı bir şeydir. Kalbimizde bizim şüphe varsa ona haramdır demek veya caiz değil, değil demek gibi ifadeleri kullanmak, hele de yeterli bilgi birikimine sahip değilse kullanmak apayrı bir şeydir. Dolayısıyla evet, kendi kalbimizi rahatsız ediyor, tedirgin ediyorsa yapmayabiliriz. Hatta birçok insanlara kendi verdiğimiz, caiz gördüğümüz, yapabilirsiniz dediğimiz şeyleri bazen kendi içimize, kendi kendimize yakıştıramadığım için yapmadığımız da oluyor. Bu da doğrudur. Ama buna ihtiyatla hareket etmek denilir. Dolayısıyla hakkında hüküm verip üzerine damga vurmak manasına değildir. Bu yüzden evet takvası şöyle ama fetvası şöyle veya fetvası şöyle ama takva açısından şöyle gibi ifadeler zarar verici ifadelerdir. Onun için alimlerimiz görüş beyan edilirken içerisinde var olan görüşlerin içerisini bile ele alırken içerisinden bu görüş müftabih görüştür. Kendisiyle fetva verilen görüştür. Şu anda tatbik edilen görüştür diye bir ayrım yaparlar. Bu ayrım doğrudur. Sık sık meselelere her ne kadar fetvası bu olsa da siz takva yolunu seçin diyerek sanki apayrı bir yolmuş gibi göstermek çok doğru bir davranış değildir. Kişinin daha çok bu nevi şeyler kendi iç huzuru, kalp rahatlığı için kendisinin yapması gereken şeylerdir. Millete söylemesi gereken şeyler değildir doğrusunu söylemek gerekirse. Evet.
Eyvallah. Eyvallah.